Hazır mısın?
Hocam biraz heyecanlıyım. Ya yapamazsam?
Heyecan yapma, bu dördüncü direksiyon sınavı. Bunda da kalırsan dosyan yanacak.
Tamam hocam.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hayatım. Yemek ne var? Yemekte ne var hayatım?
Yemek yapmadım.
Nasıl yapmadım lan?
İşim çoktu bugün, yapamadım ama hemen yapıyorum.
Ne demek yapamadım lan? Ne işim var ki işim çoktur diyor.
Sinirlenme hayatım, hemen yapıyorum yemeği.
Ne sinirlenme lan? Akşama kadar eşek gibi çalışıyorum. Ondan sonra yemek yok diyorsun. Gel lan buraya. Sen temiz bir dayağı hak ettin.
Hocam bir şey deyin şuna ya.
Bırak lan kadını.
Hocam siz karışmayın ya. Para istemeye gelince istemesini biliyor.
Kendine gel lan, kaldın sınavda.
Tüh ya. Gene yaktık dosyayı. Seninle sonra görüşeceğim. Sen bekle.
Sen bu gidişle zor alırsın ehliyeti.
Hocam kimse geçemiyor sınavı ya.
Normaldir, zordu sınav. Benim bile kalkıp dövesim geldi seni.